계단 앞에서.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz günleri de kapsayan bir özet yapıyoruz. Arkanıza yaslanın. Bakalım bizim oğlanlar neler yapmış da biz konuşamamışız. Öncelikle streamler nasıl gidiyor? R M hakkında K-pop dinleyicisi olmayan kullanıcıların övgü dolu yorumlarını okumak acayip gurur verici. Lokaller liderimize aşık olmuş. Daha da aşık olacaklar çünkü Jimin'in de deyimiyle günlük niteliğindeki albümüyle sıradan olanı sanatla harmanlayıp herkesin ruhuna hitap etmesine az kaldı. yirmi dört Mayıs'ta gelecek olan albümün başlık şarkısı Lost'un tanıtım posterleri geldi. Yine bir film afişi tarzında bir labirentin içinde birden fazla Namjoon görüyoruz. Şarkıyla uyumlu görünüyor. Bakalım bu kez nasıl bir film bekliyor bizi. Bu adam bana çok iyi geliyor ya. Bugün Weverse'e bildirimli telefon elimdeyken geldi. Kalbimdeki rahatlamayı tarif edemem ama anlarsınız siz. Hepinizi çok özledim millet. Hadi sağlıklı olalım yazmış. Sen varken nasıl kötü olalım ki biz? Ve tatlı kardeşlerin. Ejderha Taehyung dün asker arkadaşlarıyla fotiler paylaştı. Yakışıklı yüzü iyice çıtayı yükseltirken tam görünmeyen bedeni acaba ne kadar heybetli oldu diye beni düşüncelere sürüklüyor. Sosyal kelebeğim kim bilir yine ne kadar sevdirmiştir kendini. Bizimle çok sevdiği bebeğini de paylaştı. O da babası gibi irileşmiş. Kerata, onunla tanışmamız dün gibi ama yedi yıl çoktan geçti. Elimizde büyüdü. Ömrü uzun olsun. Bizim de sabrımız bol olsun. Yoongi bizi sabır taşına çevirdi. Adamın yüzünü yirmi iki Eylül'den beri görmedik. Elçisi olduğu markaların paylaşımı, konser D V D videoları ya da onu gören kişilerin yazdıkları olması hasretimizden kafayı yememiz olası. Geçtiğimiz hafta Weverse'den önce ARMY'lerle iletişim kurdukları platform olan Fan Cafe'de aktif olduğunu fark etmiş fanlar. Bir şeyler paylaşsaydım bari değil mi? O da bizi özlüyor, gelip yazılanları okuyor ama işkence etmeye devam ediyor işte. Ayrıca Yoongi geçenlerde bir restorana gitmiş ve imza bırakmış. Bu kadar bilgiye bile razı olacak seviyeye geldik Allah'ım. Birlikte askerlik yapan Jimin ve Jungkook da bir şey paylaşmıyor. Bunların dağda zorlu eğitimleri vardı. Eğitimden döndüler ve izne çıktılar. Söylentiye göre Jimin'i Busan'da görülmüş ama tabii ki sadece söylenti, biz görmedik. J K ise geçtiğimiz günlerde TikTok'ta aktif olup Namjoon abisinin videosunu beğendi. Ayrıca Instagram'da da aktif olup doksan yedi Line arkadaş grubundaki kankilerini B A M için açtığı hesapla takip aldı. Yapılan haber başlıkları o kadar güldürdü ki B A M takibi almış gibi tepkiler vermiş çoğu kişi. Jungkook çok şapşal yemin ederim. O kadar samimi ve saydam ki ve çok başarılı, tıpkı abileri gibi. Kayıp abisi Yoongi iki bin yirmi dört K M ödüllerinde fiziksel bir ödül olan bahar sezonunun sıcak seçimi erkek kategorisini kazandı. Taehyung ise ilkbahar mevsiminin en iyi müzik sanatçısı ödülünü kazandı. Kalbim ise çoktan onların. Mübarekler askerlikten önce dinlenip sevdikleriyle vakit geçireceğine bizim için çalışıp durmuşlar. Tabii ki ödülleri onlar hak edecek. Mesela bizi bir B T S ve J Balvin şarkısı bekliyor. Kimi söyledi? Balvin tabii ki. TikTok'taki canlı yayınında B T S ile bir şarkı kaydettiğini ama henüz yayınlanmadığını söyledi. Acaba grup işbirliği mi yoksa solo mu? İspanyolca söyleyen Jimin çekiyor da canım. Hadi hayırlısı. Sizin de özet hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. İkilerim, sizi morluyorum.